Hepinize, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Kirkenes'teyiz. Yine Kirkenes'te maden ineceğiz. Bir önceki videoda madene kadar inmiştik. Ama bu sefer aşırı bir kalabalık var. Ciddi derecede bir kalabalık var. Bu sefer de kalabalıkta gitmeye çalışacağız. O zaman e, boştu maden. Şimdi kalabalıkken gidelim bakalım. <coughs> Bakalım gidebilecek miyiz kalabalıkta? E, artık sonuna kadar gider miyiz? Yarısından mı bırakırız? Madene inerken anlarız. E, lafı fazla uzatmayalım. Hadi gidelim. Bir de akşam karanlığında gidiyorum arkadaşlar. Yani akşam karanlığına yakın gideyim dedim. Bir de böyle bir de böyle deneyeyim dedim. Suvari. Hay Allah, yine ters. Abi her seferinde şu tersi unutuyorum ya. Yani şimdi çünkü biliyorum birazdan kaptırmaya başlarlar yukarı doğru çıkarken. Dur abi.
Hey, I'm recording.
Bir türlü kapatamadım tersi. Evet, bakalım bugün başımıza neler gelecek. Yo, açık. Girebiliriz. Şöyle yan aynayı da açalım. Evet. Hadi bakalım. Bugün madene inebilecek miyiz bakalım bu kalabalıkta. İnşallah ineriz. Ya ben <laughs> sanmıyorum. Yine e, yarıda zaten bir önceki videoda bahsetmiştim. Yani videoya giriş yapıyoruz. Ama bir türlü şey gitmek nasip olmuyor. Yani madene inmek nasip olmuyor. Bakalım bu videoda nasip olacak mı? Göreceğiz hep beraber. Ana adam uçtu ya lan.
Abi şaka gibi ya. Şunlara vurabiliyoruz mu? Vura vura geçelim abi, yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani? Yavaş yavaş yavaş. Hoppa, trafik başladı. Evet. Bundan önceki videoyu gece çekmiştim. Gece çektiğim için de o kadar fazla bir kalabalık yoktu. Ama şimdi biraz kalabalık var. Admin Bey'imiz de burada. Saygılar admin bey. Eşittir. O da büyük ihtimal yolu gözetliyor. Hiç şey yapmayalım. Admin'cim merhaba. <laughs> Sadece o virajda yine bir tıkanıklık var. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Göreceğiz. Aa, admin ışınlandı. Admincim gitti. Yine epey bir bekleyeceğiz gibi görünüyor ama hadi hayırlısı. Admin gideceğim mi geleceğim mi karar ver kanks. Adam diyor ki abicim ben buradayım telaş yapmayın der gibi girişte bekliyor adam. Merhaba, selektör yakayım mı sana canım? Admincim sen orada duruyorsun da bu trafik yine çözülmüyor ki ya. Yani çok ne bileyim. Abi çok acemiler var ya. Çok yani. E tamam biz de usta şoför değiliz ama yani mesela şöyle söyleyeyim size. Abi D L C alan ProMods'a geliyor. Kirkenes'e geliyor. Mesela e, biliyorsunuz ki bu baraj yolu var. Ya çoğu kimse biliyor zaten artık. Abi baraj yolu burası kadar tutunmadı. Yani buranın tadı başka ya. Bu hem toprak yol hem ne bileyim yani ondan dolayı herhalde büyük ihtimal. Yoksa tutulur da herhalde.
Karşıdan benim tanıdık biri geliyor. Dur yolu vereyim de geçsin bari. Hay dengesiz. <laughs> Şimdi gel abi. Bu Ferhat ben de ekliyor mu? Eh, maşallah. Hadi Türk, hadi Türk. Miksel, hadi yavrum, hadi. Hadi benim canımın içi. Senin alacağın dorseye de, senin süreceğin tırın da. Lan, dur. Pardon, bir anda kontrol düğmesini kapatmış. Bak ben de burada da kaçattım. Yapmadım. <laughs> Abi ne beklettin bizi be. Gerçi acele etmeme gerek yok ya. İleride de mutlaka trafik vardır zaten, o yüzden yavaş yavaş gidelim. Acelemiz yok. Video biraz uzun olacak ama güzel bir video olur inşallah.
Abi bu niye <laughs> yanmıyor ya? Nasıl bir tır lan bu böyle? Bekliyoruz mu? Bekleyelim abi. Sıkıntı yok. Ah, durdum. Yine ilerisi karıştı herhalde. Millet o hava yazdığına göre ileride bir şey var yine. Abi akıllı millet ya. Bak bak. Bak. Harbiden lan yola çok oğlum, neyi bekliyorsun? Dur abi. Abi yol vermem, kusura bakma yani. Biz burada <laughs> dengesiz değiliz abi, bekliyoruz burada. Adam vurmayla uçtu ya lan. Dokundu sadece ha. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah aşkına bizdeyiz. Yani rahatsız biraz. O yüzden bir önceki Kirkenes videosunda da zaten ee, nefesinde bir sıkıntı olmuş. Yani nefes alışverişimi bile duymuşsunuzdur yani. Mikrofon o derece şey yapmış. Yani çok derin derin nefes alıyordum. Yani nefes alamayacak durumdaydım. Ee, Allah aşkına korona değilim. Ama üşüttük herhalde. Yani camlar mamlar açıktı evde. Havalandırıyoruz çünkü sürekli evi. <clears throat> Sadece boğazımda bir şeylik var. Ee, gıdıklanma var. Ama tatlı matta bir sıkıntı yok. O yüzden ben sanmıyorum korona olduğumuzu da. Çünkü evden hiç çıkmıyoruz. Yani bir aydan beri evdeyim neredeyse. Hiç evden adımımı atmadım.
O yüzden sıkıntı olduğunu sanmıyorum da. Fazla bir trafik yok bugün. Yani emin olun geçenki trafiklere göre bu trafik aslında hiçbir şey. Ama tabi biraz daha e, hızlı gidilse fena olmaz. O ne lan? Kayıyor oğlum. Hadi abi, hadi abi. Abi arayüzü açık bıraktım herhalde yanlışlıkla. Sürekli bildirim geliyor. Şimdi alt tab da yapmak istemiyorum. Artık kusura bakmayın, bu video böyle olsun. Bir dahakine arayüzü kapatırız. Unuttum büyük ihtimal arayüzü kapatmayı. Anam ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyorsun lan? Fesubhanallah. Sen <laughs> raporlayacağım abi seni. Yani hiç <laughs> kurtuluşun yok, açık ne söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ne demiştik? İşte abi bu Kirkenes yolunda çok kavgalar, çok şeyler, yani küfürleşmeler, bilmem neler çok dönüyor. Abi dönmesinin sebebi var aslında, yok değil yani. Yani çünkü ya bizim genelde bunu Türkler yapıyor. Yani çünkü Türklerin sövdüğünü anlayabiliyoruz sadece biz burada. Yani diğerlerini anlayamıyoruz. Yani Türklerin sövdüğünü anlayabildiğimiz için zaten Türkler çok sövüyor diyoruz. Ha tamam abi, e, yolu tıkıyorlar, eyvallah. Yani yolu kesiyorlar. Buna da eyvallah. Ama abi yani sövünce, küfür edince yani hiçbir şey değişmiyor ki ya. O insan yapacağını yine yapıyor. Yani sen burada istediğin kadar söv, sav. İstersen düz git. Ama yine o adam yapacağını yapıyor yani. Sen emin ol. Zaten ne olursa şu yukarıda köprüde oluyor trafik. Abi Orada neden abi sen nesin? Çıkacağım. Ben gidiyorum abi. Çıkmayacaksın abi. Lan lan nereye gidiyorsun oğlum? Anam ne oldu lan? Pingim yükseldi benim. Evet. Trafik yavaştan başladı. Hadi bir geç abi. Abi benim bir geç geç geç. Aa, pinfan alayım abi. O olacağım. Evet. O olacağım. O olacağım. Tamam gel kardeşim hadi gel. Gireceğim mi? Geri gittiysen ben gireyim oğlum biraz. Geri gittim rahatça girsin, niye girmedi? Hadi bu insafı da gösterdim sana da sen gerçi yine ban yiyeceksin ya. Fark eden bir şey yok yani. Oğulcan inşallah ban yemezsin kardeşim. Ya Türk olduğun için yani Türkleri banlatmayı sevmiyorum fazla. <laughs> İnşallah ban yemezsin.
Abi niye durdun? Yürüsene. Abi droplar girmeye başladı. Büyük ihtimal madene indikçe de bu devam eder. Allah cezanı. Abi sen mi vardın? Ben seni görmedim ya. Ben geri gitsem sen gelsen olur mu? Vurma. Vurdu. Gitti mi orası? Gitmemiş. Şu paramı yol vereceğim ya, gelsin. Hay senin gideceğin yolu ya. Abi bir geri gel. Bir geri gelemedim, şaka gibi. Heh. Buradan da geçer abi. Pram buraya kadar geri geldim. Abi sen Oğulcan harbiden bana hak ediyorsun ya. Vallahi hak ediyorsun yani ha. Şuna bak. Abi ben atacağım yani, <laughs> yapacak bir şey yok. İzliyorsan kardeşim kusura bakma. O ne lan?
Boş yapıyor ya. <laughs> Vallahi boş yapıyor canlı. Bende reç var diyor. Dingil köprüde ne yaptığını gördük. Bir de diyor bende reç var diyor. Geri zekalı aptal. Aydın görünüyor lan, at kafası. İlerisi çok tıkanık gibi görünüyor. İleri gidince anlarız.
Evet arkadaşlar, büyük ihtimal aşağı kadar gidemeyeceğiz. Çünkü burada trafik çok baş var. Yani <laughs> trafik burada neredeyse başlıyor burada trafik. Şöyle hatta sıfır karmasıyla bir bakalım. Bu ne? O olacak. İnşallah kalmıştır da. Aynen kalmış. Bu ne lan? Bunlar ne yapıyor oğlum? Görkem sen niye oraya giriyorsun kanka? Abi bu trafik gidiyor böyle. Bu, buradan sonrası görünmüyor da burada durduğuna göre bundan sonra trafik var demektir. Ne yapalım? Burada bitirelim mi? Yani abi buradan kurtuluşu yok zaten. Bu gitti zaten. Bu at kafası gitti. Bu ban yiyecek zaten. Ban atacağım zaten onu. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi gidemedik yine. Yarı yolda kaldık demiştim zaten. Ee, çok trafik oluyor ama bu sefer ciddi derecede epey bir yukarı geldik. Ee, artık burada bitirelim. Yapacak bir şey yok. İnemedik madene. Madene inemediğimiz için burada bitireceğiz mecburen. Abi arkamda gideceksin. Ya abi selektör yakıyorsun da çok bir yere gitmeyeceğiz ki ya. Niye yakıyorsun ki? Neyse. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.